Ve evet, canlı suya geçeceğiz. Canlı su nedir, ölü su nedir falan vesaire de. Aslında su ne kadar önemli? Yani hayatımızda herkes su hayattır, su böyledir falan vesaire diyor ama bence su ne kadar önemli hayatımızda? Oraya bir girelim. Oradan da e, bugünkü içtiğimiz sularla aslında daha önceki içtiğimiz sular arasındaki temel fark ne? Ve e, oradan da konuyu bizim canlandırma setimize bağlayacak şekilde ya da arada ben yine girebilirim, soruları tekrarlayabilirim ama şu su olayından bir girelim isterseniz. Arkadaşlar siz de merak ettiklerinizi yazabilirsiniz. Buyurun.
Şimdi efendim su e, yaratılışımızda ana e, rahmine düştüğümüzde e, o e, yapı, ceninin oluştuğu e, ortam sulu ortam. Zaten e, varoluşta da tabii bu saygı duyduğum değerler var. Adem'le Havva'mız var. İşte topraktan olduk, sudan olduk. Oraları geçelim. Biz kendi konumuza bakalım. Yani bizim e, dünyaya e, varlığımızın başlangıç noktası olan o cenin noktasında, ana rahminden ölene kadar her safhada suya ihtiyacımız var. Su öyle bir gıda ki o su eksikliğiyle birçok rahatsızlıklar, hastalıklar, insan bünyesindeki kayıplar ortaya çıkıyor. Susuzluktan. Su olduğu zaman da sunun kaliteli, sunun insana faydalı olduğu noktada bilhassa geçmişte hep söylenir. Ya işte köylerde insanlar geçmişte sağlıklıydı, dinçti, dinamikti. İki tane önemli faktör vardı arkadaşlar. Birincisi su, ikincisi havaydı. Bugün o ortam o kadar bozuldu ki e, e, delikli demir çıktı, mertlik bozuldu misali. Sular borulara girdi, e, kanallardan aktarıldı, bu şekilden şekle sokuldu ve insan sağlığını hep tehdit eder noktaya geldi. İşte bugünkü ortamdan biraz sonra bahsedeceğiz. Suların nasıl e, bizlere ulaştığını, hangi paketlemelerle, nelerle geçen yazılar vardı gazetelerde. Hakikaten yürekler acısı. E, bırakın içmeyi, çayınızı, yemeğinizi bile yapmayın bununla. Hatta banyo bile yapmayın deniyor. İş oralara geldi. O nedenle su insan hayatındaki en önemli gıdadır. Değerli arkadaşlarım, hiçbir insan e, yirmi bir gün, yirmi bir gün ben şahsen yirmi bir gün su orucu tuttum. Alkam, sadece alkamineli suyla yirmi bir gün. Sakın siz yapmayasınız. Çok dikkat isteyen ve bu uzman eşliğinde olması lazım. O hataya düşmeyesiniz. Ee, o yirmi bir gün hiç yemek yemedim. İnanın ki dinçtim, dinamiktim, işime gittim, koştum. Ee, o yemek yemediğim halde sadece su içerek, hatta ve hatta Alplerde, şeyler, e, e, Orta Asya'da, e, Tibet'lerde şu anda bir kabine var. Kitabı da var bende. O kabine sadece havayla ve suyla yaşıyor.
yetmiş iki doksan iki ne kadar doğrudur, ne kadar değildir yoruma açık tabii de. Bu kitaplara geçmiş bu olay. Su çok önemli bir gıda. Su her şeyden önemli. Bunu sizler dikkate almanız ve herkese de bunu e, uyararak, e, faydasını ortaya koyarak ki bizim farklılığımızı biraz sonra anlatacağız. Bunu anlatmanızda fayda var derim. Evet.